Büyüleyen tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle Güney'in incisi Hatay'da olmak demek, hiç unutulmayacak anıları hayal edercesine yaşamak demek. Kendimizle yakınlaşmanın, sevdiklerimizle en özel anları yaşamanın, sağlığımıza kavuşmanın en kolay ve en heyecan verici yolu. Ottoman Palace Termal Resort. Binlerce yıllık tarihiyle Antakya birçok medeniyete beşiklik ederken, kültür mozaiğine kattığı her değerle daha da zenginleşti. Hoşgörü ikliminden zengin mutfağına kadar Hatay, kıskanılacak birçok ayrıcalığı barındırır bünyesinde.
İşte bu ayrıcalıklardan biri de dünyada eşi benzeri olmayan şifalı kaplıca suyunun ve bu suyun insanların istifadesine sunulduğu saray konforundaki Ottoman Palace Oteli'nin şehrimizde oluşudur. Ottoman Palace taşıdığı tüm zenginliklerle Hatay'ın tek beş yıldızlı otelidir. Otelimiz şehir merkezine on, havaalanına on beş kilometre uzaklıktadır. iki yüz yirmi altı standart, yirmi dört suite ve tam donanımlı kral dairesiyle iki yüz elli iki odaya sahip otelimiz toplam yedi yüz otuz yatak kapasitesine sahiptir. İçinde barındırdığı zengin mineralleriyle ve dünyadaki termal sular içerisindeki en yüksek iyodür oranıyla Ottoman Palace dünyada eşi ve benzeri olmayan bir zenginliğe sahiptir. Çapa Tıp Fakültesi'nin analizleri sonucu on dokuz hastalığa çare olduğu kanıtlanan otelimiz, bu özelliğinden dolayı Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı termal niteliğe sahiptir. Otelimizi farklı kılan diğer bir özelliği tam anlamıyla bir kongre oteli olmasıdır. Otelimizde bu kapsamda yirmi kişiden üç bin kişiye kadar hizmet verebilen on altı adet çok amaçlı salon bulunmaktadır. Otelimizde baylara özel kapalı termal havuz, bayanlara özel kapalı termal havuz, bay ve bayanlara özel kapalı termal havuzumuz bulunmaktadır. Otelimizde keyifli bir vakit geçirirken Türk hamamında yorgunluğunuzu atabilir, jacuzzi, sauna, buhar odaları, masaj, fitness center, güzellik salonu, çamur banyosu, sinema salonu, internet kafe hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yazları serinlemenin en güzel yolunu aqua parkıyla eğlenceye dönüştüren profesyonel, açık ve kapalı yüzme havuzlarımızdan bir tek şey hariç hiç çıkmak istemeyeceğinize eminiz. O da asla karşı koyamayacağınız muhteşem mutfağımız.
Kendini bir sarayın mutfağında hissetmeyi kim istemez ki? Dünyanın gastronomi şehirleri arasında ismi hep bir yıldız gibi parlayan Antakya'nın baş döndüren meze çeşitleri, sıcak ve soğuklarıyla, enfes tatlılarıyla eşsiz mutfağı ve dünya mutfağından seçkin çeşitler size yemek saatlerini iple çektirecek. İşte renkler, lezzetler ve estetik. Yaşamak işte tam da böyle bir şey. iki bin kişilik havuzbaşı restoranı, bin kişilik açık büfe restoranı, beş yüz kişilik alakart restoranıyla eşsiz lezzetimiz kulaktan kulağa dünyanın dört bir yanına yayılmaya devam ediyor. Otelimizde vaktinize nitelik katmak ve bolca eğlenmek istiyorsanız, Fitness Center'ımız sizi bekliyor. Çocuklar ve büyükler oyun salonlarında havalı buz hokeyi, langırt, PlayStation, basket ve bilardo oynayabilirken ayrıca internet, sinema salonu, vitamin bar, lobi bar, yürüyüş alanları, bahçe ve gölümüz, şark köşesi, bedesten çarşı, bay ve bayan kuaförümüzle zamanın nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Siz keyifle yemeklerinizi yerken sıfır ila altı yaş arası çocuklar için özel olarak hazırlanmış oyun salonunda çocuklarınız eğlenceye doyamayacak. Kablosuz interneti, direkt telefonu, mini barı, kasa ve yirmi dört saat oda servisi, merkezi klima gibi birçok özelliğiyle odalarımızda misafirperverliğimizi yaşadığınız konforla hissedeceksiniz. Masaj programlarımız, kişisel bakım hizmetlerimiz, terapi uygulamalarımız ve termal banyo uygulamalarımızla size özel olmanın keyfini yaşatıyoruz. İçinde bulunduğu şehrin tarihi ve kültürel zenginliği, otelimizin bulunduğu bölgenin temiz havası, eşsiz zenginlikleriyle tanışınca Ottoman'ın Osmanlı ihtişamını yansıtan güzelliklerine hayran kalacaksınız. Güneyde toprağın binlerce yıldır içinde sakladığı zenginlikleriyle ve sıcak konukseverliğimizle tanışmaya sizleri de bekliyoruz.
Saray ihtişamında sağlıklı yaşam. Ottoman Palace Termal Resort.